Kalemimizi alalım. Bir atıcı yarıçapı kök 5 santimetre olan 10 puanlık bölgeyi vurduğuna göre vurulan noktanın santimetre cinsinden yerden yüksekliği aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. İlk önce şurasının yarıçapı kök 5, burasının yarıçapı 3 kök 5. İlk önce burayı 3 kök 5'ten çıkartıyoruz. Burası 2 kök 5 oluyor. Şimdi bunları topluyoruz. 2 kök 5 artı 4 kök 5 eşittir 6 kök 5. Daha sonra bu en kısa, en yakına attığı bu. Şimdi en uzağa, en hani şeye nereye atar ona bakıyoruz. 2 ekliyorum, 2 kök 5 ekliyorum, 8 kök 5 ediyor. Yani bizim bulacağımız sayı 6 kök 5'ten büyük, 8 kök 5'ten küçük olacak. İlk önce bunları normal sayıya dönüştürelim. 6'yı içeri atıyoruz, 36. 36 ile 5'i çarptığımızda 180 sayısını buluyoruz. 180'den büyük. 8'i içeri atıyoruz, 64. 64 ile 5'i çarptığımızda bulduğumuz sonuç 320. 180 ile kök 320 arasında olacak bu sayı. Hemen bakalım. Burası 160 ediyor. Kök 160 aralarında mı değil? Evet. Aralarında mı değil. Tekrardan buna bakıyoruz. Burası kök 300 ediyor. Aralarında mı? Evet, aralarında. Bu 5'i içeri atıyoruz. 25 ile 14'ü çarptığımızda cevap 350 ediyor. Kök 350 aralarında mı? Hayır, değil. Burası kök 360 ediyor. Aralarında mı? Değil. Tek aralarında olan Bursa olduğu için cevabımız Bursa.